Görebilsem. Siyah mı?
Belli oluyor mu abi kanı?
Ben Allah'ın ilçesinden arıyorum da bir telefon numarasını ulaştım. 507.
Ya, saçma da gelmiş olabilir mi acaba?
Selim Gürel.
Çok tatlı ya.
Bir fotoğrafını çeksem olur mu?
Abi öyle şöyle istersen şöyle.
İçmiyor. İçiyor mu?
İçiyor. İçiyor sanırım. Yok, içmiyor.
Çünkü aksıyordu yolda. Hani böyle sürünerek fındıklığa kaçtı. Kovaladık, yakaladık.
Ne yara mı almış? Evet.
Yaralı bulduk bunu ya.
Hı.
Yeni bulduk.
Kaçamıyor mu yoksa? Uçamıyor mu?
Uçamadık biz. Çünkü biraz ilerledi fındık, böyle fındık ağaçlarının dibinde sıkıştı kaldı.
Neresi?
Şöyle. Okçular Köyü mevkiinde yaralı halde yolda gördük. Takip edip yakaladık. Kanadında bir yara olduğunu fark ettik. Şimdi Ereğli Doğa Koruma'yı aradık. Onlardan haber bekliyoruz. İnşallah alacaklar.
Ben söylemiyorum.
Vallahi güzelmiş ya o da. Çok güzel değil mi?
Neresi? Şurasında.
Herhalde saçma. Tamam.
Sanırım kuş saçması.
Abi yavaş. Merhaba, yok. Hareket
Yok yok, çok hareket kısıtlı.
Yeter. Bir şey yok yani. Bir kalk. Hadi Vedat şöyle bir tokalaşalım. Kendinize iyi bakın.
Elinde kan var.
Şöyle yapalım.
Aynen, o yüzden şey yaptım. Görüşmek üzere.
Zahmet olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Geçmiş olsun.